Evet dostlar, şu an artık Foça'nın başındayız. Belediye sınırları, artık giriyoruz içeri. Şimdi uzun uzun çekelim Foça sahilini. Arkadaşlar bu, bu Foça'nın başlangıcında evler böyle yalı şeklinde olduğu için sahilden gidemiyoruz. Biraz sonra gideceğiz sahile. Evet dostlar, Foça sokaklarında, eski Foça'nın sokaklarında ilerliyoruz. Burada, burası arkadaşlar yeni Foça'dan daha güzel. Daha böyle tarihi. Onu söyleyeyim. Ee, yani değişik bir doku var. Yani o tarihsel e, doku korunmuş. Yeni Foça sonradan kurulan bir yer. Kediler kavga etmeyin.
Dostlar, burası Foça Kalesi. Güzellik şu, şu şurayı sonra yapmışlar bu yolu. Normalde denize sıfır. Denize sıfır olduğu için de tabii hani hani böyle inip yürüyerek saldırmak da çok zor. Öyle bir kale imiş. O, on, o şeyi de burada biraz deniz parçası bırakarak korumuşlar. Kale böyle uzanıyor arkadaşlar. Ee, şöyle Foça'yı bu açıdan biraz alalım. Biz şimdi ne yaptık? Şurası İngiliz burnuydu değil mi arkadaşlar? O İngiliz burnundan bisiklet sürerek bu kıyıdan böyle gelerek, değil mi? Oradan böyle şu an kaledeyiz. Kıyıdan şimdi gideceğiz bakalım yol ne kadar müsaade ederse. Ama Foça enfes arkadaşlar. Yani her şeyle Foça gerçekten çok güzel. Yani hakkı verilmiyor bence Foça'ya.
Dostlar burası Çanak Koyu. Çanak şeklinde bakın şöyle. Adeta bir çanak. Küçücük taşlar var, kum gibi. Deniz hemen derinleşiyor. Ama böyle sakin, dalgasız, güzel bir yer yani. Ee, yoğun. Şu an akşam saati olduğu halde yoğun. Daha da bir iki saat önce çok daha yoğundur. Ve güzel bir yer çünkü Çanak Koyu güzel yani. Foça'ya gelip de Çanak Koyu mutlaka görülmeli. Evet, devam ediyoruz. Şöyle kayalar var o tarafta. Bu tarafta da kayalar, çanak. Karakum plajının iskelesindeyiz. Çocuklar uçuyorlar iskeleden. Görüldüğü gibi. Hop hop. <laughs> Vallahi güzel. <laughs> Burası da çok hoş değil mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Karakum plajı. Foça. Enfes. Suya böyle şeyle inebilirsiniz. <laughs> Kum, kum inceleyelim de. Böyle uzanıyor. Karşıda da plaj var. Oraya da gidelim. Bitiyor ondan sonra Foça arkadaşlar. Evet, Karakum plajının kumuna bakıyoruz. Siyah bir kum var gerçekten. E, kum yani. Hemen derinleşiyor mu? Yok işte şöyle çok da şey değil, gidilmiyor ama güzel yani, e, dibi kum en azından. Sahildeki kuma bakalım. Sahildeki kum böyle taşlı bir şey. Taşlı kum. E, burada ne var? Şezlonglar, şeyler vesaire. Böyle devam ediyor şöyle bakarsak. E, burası arkadaşlar Karakum plajı. Evet, Karakum plajının diğer yakadan görüntüsü. Böyle bir kayalıkla kesilmiş durumda. Çekmiyorum sol tarafı. O tarafta askeri yasak bölge var. Karakum plajı burası. Dostlar, Karakum plajı artık Foça'nın son plajıydı. Ondan sonra askeri yasak bölge başlıyor. Geçemedik. Yani Foça'yı dibine kadar arkadaşlar size göstermiş oldum. E, neredeyse hiç kıvrım, kıvrım atlamadık. İnşallah beğen-, beğenmişsinizdir. Görüşürüz arkadaşlar. E, otobüse binerken falan da çekim yapabiliriz. Evet, Allah İzmir Belediyesi'nden razı olsun. Şu aparat olmasaydı yirmi dört kilometre akşam akşam şu rampada <laughs> anıracaktım. Allah razı olsun. <laughs> Bu kardeşim de çok güzel oynuyor da şu an utandı, oynamıyor. Yapacak bir şey yok.